Beylerci, beybillet dolarcı. Ne yapıyorsunuz yok? İyisiniz micik? Mucuk mucuk günün anlam ve önemine ait bir şeyler paylaşıveren gari. Hem hem. Nasıl bir konu olabilir ki? Geçen gün YouTube'da video gördüm. Videonun arasına lakadanak böyle bir reklam girdi. Reklam ne reklamıydı biliyor musunuz mu? Hülya Avşar. Kendisine buradan sevgiler, selamlar, selamlar, oh yeah selamlar.
Why won't I release me? Why won't I release me?
Hülya Avşar kendince bir film çıkarmış ama bu sefer tek başına. Yönetmen, senarist, ışık, ses hepsi Hülya Avşar diye geçiyor. Hülya Avşar hanımcık efendi. Tabii hanımefendi diyoruz da lan Hülya Avşar benden kat kat büyük. Abla demem lazım ona. Abla. Hülya ablamız. Hülya abla kendince bir film çıkarmaya karar verdi ve öyle bir şey yaptı. Adı Selfie filmin. yirmi yedi Nisan'da sinemalarda olacak. İzleyebilirsiniz. Reklamını da yapmış olduk. yirmi yedi Nisan'da sinemalarda ama benim aklıma takılan şöyle bir şey var. Sanatçılar eski zamanlarda benim bildiğim Yeşilçam zamanlarında sanatçılar bulunmazdı. Kendilerini belli ederlerdi bir şekilde. Hani ünlü olabilmek için kendilerince bir şeyler yaparlar. Günümüzde artık sanatçı veya sanatçı olmayan her kimse, benim gibi ünsüzler ve diğer ünlüler olsun, kim diyorsak onlara, hepimiz artık kendimizce bir şeyler geliştirmeye, bir şeyler yapmaya başladık. Geldiğimiz çağın teknolojisi bize bunu gerektiriyor demek ki diye düşündüm. Ve yaptığım işin biraz uçuk olmadığını fark ettim. Hülya Avşar yapıyorsa sen niye yapmayacaksın? Yani kendimi biraz rahatlatmış oldu bu reklamı görünce. Ha, şeyden bahsedecektim ben size. Şeyden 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 neyden bahset. Zaman geçiyor, süre akıyor. Ünlüler ve ünsüzler hepsi sosyal medyada gördüğümüz fotoğraflar şu şekilde. Bu ne lan? Ne bu yani? O dudağı öne bükmenin amacı ne? Kendini seksi mi zannediyorsun yani böyle gösteriş? Yani ben çok güzelim, ben çok çekiciyim mi demeye çalışıyorsun? Hayır değilsin. Maymuna benziyorsun. Maymuna benziyorsun. Yeni doğmuş orangutan yavrusu gibi görünüyorsun bence. Ha, şöyle bir şey var. Kendini çekici zanneden bazı mallar var. Mallar diyorum çünkü ürün yerine koyuyorum onları. Kendilerini sergiliyor. Yani al beni al gibisinden böyle bir şey var. Burada reklam yapmış oldum. Neyse. Al benisini sergiliyor orada kendince. Kendini Hülya Avşar'ın o filmindeki deyimiyle e, tepeden yukarıdan çekince zayıf görünüyormuşuz. Yukarıdan çekince zayıf görünüyormuşuz. Olabilir. Güzel görünüyormuşuz. Olabilir. E şu anda benim de yaptığım gibi. Ama bunu pazarlama anlayışı olarak geliştirmeniz kafamı yordu benim. Siz böyle dediğiniz için her önüne gelen insan diyeyim. Hani hepimiz yapıyoruz bunu, yalan değil. Hepimiz telefonla bir fotoğraf çekileceği zaman özellikle öz çekim olduğunda selfie demiyor. Dış mihrakların oyunları bunlar. Selfie demeyin. Öz çekim değil. Tepeden çekiyorsunuz. Aslında tepeden çektiğinizde bir aşağılayıcı ifade verir size. Alt açıdan güçlü, ulu, yüce görünürsün. Üst açıdan ezik ve alçak görünürsün ve bunu selfie adı altında insanlarımızı aşağılamak için yaptıklarını düşünüyoruz biz örgüt olarak. Şimdi <laughs> örgüte bağladık.